Vın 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 vın. Uf. Kaza yaptık. Arabalar kaza yaptığı için ambulansa ihtiyacımız var. Kaan, arabalar kaza yaptığı için ambulansa ihtiyacımız var. Ama bir sorun var ki ambulansımız yok.
Evet. Ne yapacağız?
Buldum. Gidip babadan ambulans oyuncağı isteyelim.
Evet.
Hadi isteyelim.
Ambulans istiyoruz.
Ambulans.
Evet.
Kaan Aras ambulans mı istiyor Çağan?
Evet, arabalarımızla oynuyorduk ama ambulans oyuncağımız eksik baba.
Öyle mi? Ambulans mı istiyorsunuz?
Evet.
Tamam o zaman hemen bakalım, bir tane ambulans siparişi verelim size. Tamam mı? Ondan sonra oynayın. Olur mu?
Evet.
Hadi.
Olur.
Vay, bu ambulanslar çok güzelmiş. Hangisini almamı istersiniz?
Bunu.
Tamam, hemen onu alıyoruz. Siparişimizi verelim. Vay, çok güzel bir ambulans oyuncakmış. Şimdi ben sipariş ediyorum. Gelecek, tamam mı? Tamam, siparişimizi verdim. Ambulans oyuncağımız gelecek. Tamam mı?
Evet, teşekkürler.
Hadi gidin oynayın şimdi siz. Ben de işimi yapayım, olur mu? Sanırım çocukların ambulans oyuncağı geldi. Onlara hemen bir sürpriz yapmam gerekiyor. Ambulans oyuncakları geldi. Kaan Aras, Çağan, ambulans geldi. Hadi açalım mı?
Evet.
Vay, sanırım bunun ışıkları da yanıyor değil mi?